Hocam göze zarar veren on tane durum hazırladık. En çok zarar veren bir, içlerinde en az zarar veren on olacak şekilde sıralamanızı isteyeceğiz.
Tamam.
Göz ovuşturmak, şiddetli şekilde kaşımak.
Ya bu göze çok zararlı. Üst puan vereceğim. iki diyeceğim.
Rastgele göz damlası kullanmak.
Ya bu da zararlı bir şey. dört diyebilirim.
Ekran önünde uzun saatler geçirmek.
Bazen bunu mecbur yapıyoruz ama bu da zararlı göze. beş diyebilirim.
Ağır göz makyajları yapmak.
Zararlı ama son sıralarda on diyeceğim.
Güneşte şapka ve güneş gözlüğü takmamak.
Ha, bu bayağı zarar verir göze çünkü ultraviyole göz için zararlı fazlası. üç diyelim.
Sağlıksız, dengesiz beslenmek.
E, bu genel sağlığı olduğu gibi gözü de etkiliyor. sekiz diyebilirim.
Egzersiz yapmamak.
Ya bu da önemli ama yine alt sıralar dokuz diyeceğim.
Düzensiz uyku saatleri.
Bu da gözü çok etkiler. Yine de yedi diyeceğim buna da.
Kurallara uymadan kontak lens kullanmak.
Ya bu işte çok zararlı yani bu maksimum puan. biri boş bırakmıştım galiba. bir diyeceğim buna. Çünkü düzensiz kontak lens kullanımı, süresini geçen bir kullanım, lensle uyumak falan göze korkunç zarar veriyor.
Düzenli göz muayenesine gitmemek.
Ya bu da hoş bir şey değil tabii. altı diyelim. Sanırım altı boş kaldı.